2020'nin Mart ayında Türkiye'de ilk vakası görülen Covid-19 salgını nedeniyle aylarca kepenkleri kapalı olan esnaf normalleşme süreciyle toparlanmaya çalışıyor. Covid-19 salgınında ayakta kalma mücadelesi veren kafe, kıraathane, lokanta, halı saha, berber, kuaför, giyim, ayakkabıyla kantinci ve kırtasiyeciler başta olmak üzere tüm sektörlerdeki esnaf ve çalışanlar vaka sayılarının tekrar artışa geçmesiyle yeniden kapanma tedirginliği yaşıyor. Gaziantep Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Ömer Küsbeoğlu, aylarca kepenkleri kapalı olan esnafın borçlarını ödemek için gece ve gündüz çalıştığını belirterek esnafın yeni bir kapanmayı kaldıramayacağına dikkat çekti.
Halkımızdan, esnaf sanatkarlarımızdan, tüm insanlık aleminden şunu istiyoruz ki biz bir daha kapanmaya gelecek katı kurallara kaldıracak gücümüz artık kalmadı. Onun için tedbirlere mümkün olduğu kadar uymamız, kalabalık yerlerden kaçınmamız, maske, mesafe, hijyen kurallarımızı aynı şekilde devam etmemizi rica ediyorum.
Küsbeoğlu esnafın yeni bir kapanma süreciyle karşı karşıya kalmaması için kurallara uyulmasını istedi.
Çıkıp da serbest kalınca özellikle de deniz bölgelerinde, Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde ciddi bir böyle bir kalabalık vaziyetlerde gerek yerli gerek yabancı turistlerin yoğunluk şeklini görünce biraz korktuk. Korkmakta da haklıyız çünkü az önce dediğim gibi bir daha bu vakaları, bu sıkıntıları yaşamak istemiyoruz. Onun için bu gibi tedbirler biz müsaade, yasaklar kalktı diye her şey eskisi gibi, eskisinden daha çok üzerine gidip de keyif yapacak, alem yapacak gücümüz yoktur. Şu anda bizim esnafımız gerçekten sadece nafakasını, ekmek parasını çıkartmak için uğraşıyor. Yani tatili falan zaten unuttuk.